Doğal bal üretmek için tır satın aldı, yüz binlerce lira para harcadı. Bir girişimci Türkiye'de bir ilk olan arılar için seyyar tır dizayn etti. Bu sayede her mevsim en güzel çiçek neredeyse arılarını oraya taşıyor. Sonuç tonlarca doğal bal.
Kestane ıhlamur balı geçen senenin. Enstitüye, laboratuvara gönderdik balımızı. İlaçlık bal dediler.
Organik bal üretmek için beş yüz bin lira harcadı. Özel sistemlerle bir tırın dorsesini donattı. Yılın on iki ayı Türkiye'de iyi çiçeğin peşine düştü. Ülkede bir ilki gerçekleştirdi ve tonlarca doğal bal üretti.
Türkiye'de on iki ay arıcılık yapılabileceğini bundan kanıtlamak istedik. Ee, herhangi bir katkı kullanmadan yüzde yüz doğal arıcılık yapıyoruz. on iki ay gezdiriyoruz arıları.
İbrahim Sancak bir yerden bir yere kovanları naklederken arı kayıpları yaşıyordu. Yeterli verimi alamıyordu. Zaman ve maliyet açısından sıkıntılar yaşıyordu.
Özel sektörde bir ilk olarak mobil sistemi yaptık.
Düşündü, taşındı, daha önce gördüğü bir sistemin daha gelişmiş halini uygulamaya karar verdi. Bunu gerçekleştirmek için Trabzon'da bir mobilya ustasının kapısını çaldı.
Bunu biz Trabzon Köprübaşı'nda yaptırdık. Kendisi mobilya ustası ama sanatkar bir arkadaşımız.
İbrahim Sancak'ın hedefi yılın on iki ayı Türkiye'de neresi uygunsa arılar için oraya giderek bal üretmekti. Bunu da başardı.
Burası tırın içi. Sağımda ve solumda arı kovanları var. Bu tır yılın on iki ayı Türkiye dolaşarak arıların doğal bal üretmesi sağlanıyor.
Arılar için adeta lüks otel konforu taşıyan kovanlar yaptırdı. Tırın kasasına monte ettirdi. Havalandırmasından ısısına kadar modern bir sistemle üretime başladı.
Altta akülerimiz var, jeneratörümüz var. Ee, güneş panellerimiz yetmediği zaman jeneratörümüz devreye giriyor. Gördüğünüz gibi termostat sistemleri var.
Üretim yapmayı da başardı. Artık her yıl tonlarca bal üretiyor. İddiasına göre de hepsi organik.